Hoş bulduk. Alo?
Canım, nasılsın?
İyiyim.
Yatmadan önce sesini duyayım dedim. Neredesin sen? Döndün mü eve?
Evet, şimdi içeri girdim.
Güzel. Kenan, ben yarın dönüyorum.
Ne oldu? Niye?
Seninle mutluluğumu paylaşmak varken bu sıkıcı toplantılara girmek istemiyorum. Ne o? Memnun olmadın mı yoksa?
Yo, çok sevindim. İşlerini ama mı yıktın?
Evet, öyle oldu. Neyse canım, o hayatından memnun şimdi. Nimet Hanım geldi bu akşam.
İyi, kaçta uçuyorsun?
Bilmiyorum ki. Sabah ama daha saati belli değil. Sekreterim ayarlayacak. Haber bekliyorum.
Bana da haber ver. Seni karşılamaya geleceğim.
<laughs> Tamam canım. Yatıyorum şimdi. Öpüyoruz seni o zaman. <laughs> İyi geceler.
Ben de sizi öpüyorum. İyi geceler.
Kenan Bey, size bir mektup var efendim. Bir hanım elden getirdi.
Kimmiş?
Kendini tanıtmadı. Orta yaşlarda biriydi. Belki de daha fazla. Israr ettim ama kim olduğunu söylemedi. Sadece mektubun çok önemli olduğunu söyledi. Başkasının eline geçmesin. Mutlaka Kenan Bey'e verin dedi. Belki de bir hayranınızdı.
Tamam, teşekkür ederim.
Kenan Bey, bu mektubu size Lamia'ya rağmen yazmayı bir borç biliyorum. O size büyük bir yalan söylüyor. Bu sabah gerçeği söylemek için buluştu sizinle. Ama söyleyemedi. Benim size gerçeği söylemeye yetkim yok. Lamia da bunu kesinlikle istemiyor. Sizden bu işin üzerine gitmenizi ve gerçeği ondan öğrenmenizi rica ediyorum. Çünkü duyacaklarınız çok önemli. Lütfen bu işin peşini bırakmayın. Lamia'nın anlatmasını sağlayın. Onu dinleyin lütfen.
Alo.
Makbule Hanım.
Buyurun.
İyi akşamlar. Ben Kenan. Lamia ile görüşebilir miyim lütfen?
Lamia uyuyor Kenan Bey.
Öyle mi? Peki, teşekkür ederim.
Niçin aramıştınız?
Ben başka zaman ararım. İyi geceler.
Size de.
Bencillik mi ediyorum bebeğim bilemiyorum. Bir kardeşin olduğunu da bilmeyeceksin şimdi. O da seni bilmeyecek hiç. Bu benim yükümü bir kat daha arttırdı. Artık istesem de söyleyemem babana. Çok geç kaldım yine. Kınalı yapıncak yine geç kaldı.
Lamia. Lamia.
Bir saniye. Bir dakika. Ne istiyorsun?
Yatmamışsın hala.
Evet, yatmadım.
Niye kilitleniyor şu kapı bir türlü anlayamıyorum.
Bunu sormak için mi geldin?
Hayır, seninki aradı demin, onu söyleyeyim dedim.
Kenan mı?
Yok babam. Tabii Kenan.
Demin telefonu duydum ben ama niye çağırmadın?
Konuşmak istemeyeceğini düşündüm.
Evet, iyi yapmışsın. Ne dedi? Niye aramış?
Söylemedi.
Peki sağ ol.
Artık tamam mı devam mı bir karar ver de biz de ne yapacağımızı bilelim Lamia. Olmuyor böyle.
Asıl senin bu yaptığın olmuyor Makbule. Çok ayıp ediyorsun.
Kilitlemeyi unutma.